Bu 6. hafta, 6. haftada da Uludağ'ın güney yüzündeki buzlu göllerine girmeye devam ediyoruz. <laughs> 6. haftada da buradayız. Ne yazık ki bağımlılık yaptık, kopamıyoruz. <laughs> Her şey güzel gidiyor. Evet. Türkiye'de ilk defa Bursa'da Canan Emir bir bayan olarak buzlu suya girmeye talip oldu ve bize katıldı, ekibimize katıldı.
Böyle bir şeyi uzun zamandır yapmak istiyordum. Çok niyetim vardı. Geçen hafta niyetine girdim ama kısmet olmadı. İnşallah birazdan kısmet olacak. Biraz heyecanlıyım. Umarım yapabilirim.
Evet.
Elimden geleni yapacağım. Oo, çok soğuk gerçekten.
Önce bir otur.
Nereye tutunacağım?
Kenarlara, kenarlara.
Gidiyorlar sanki. Gerçekten çok soğuk. İnanamıyorum bunu yaptığıma. Ah, wow. Çok soğuk gerçekten. Ah, yapabileceğimi düşünmemiştim açıkçası ama biraz hızla çıkmak istiyorum şu anda. Wow.
Tebrik ederim.
<laughs>
Allah bravo. Çak.
Ah. <laughs> Evet, düşündüğümden daha iyi.
Bravo.
Hala çekiyorum bilmiyorum. Böyle biraz dikenler batıyor gibi.
Tebrik ederim Canan.
Değişik bir his. Ama çok önemli ve çok faydalı olduğunu biliyorum. Öneriyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Ah.
Evet, 3. haftada ne hissediyorsun?
Süper. Güzel. Hala aynı duygular işin doğrusu. Ama gayet güzel.
Hep bir şokla. Şok. İlhan, tebrik ediyorum. 3. haftada da yani hiç de soğuk değil. Gayet de güzel yani. Gayet de güzel. <laughs>